Bu önemli çünkü.
Şimdi Zahideciğim aynen bahsettiğin gibi onun için özellikle hani fındık şey yaptık. Çünkü ülkemizde fındık çok rahat bulunuyor. Ben de hani mesela acil servise hizmet verirken hep böyle yabancı cisim aspirasyonu dediğimiz hani fıstık fındık kaçırma, en sık biz fındığı görürdük zaten.
Çok mu geliyordu böyle? Ama size gelene kadar çocuk nefes alamıyorsa, yani saniyelerden bahsediyoruz.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Hastaneye yetiştirmek çok zor.
Beni en çok korkutan iki tane boğulmaya neden olan nesneden bahsetmek istiyorum. Özellikle çünkü çoğu zaman anne babalar bunu bilmiyorlar. Yine test tüpümü alıyorum. Şöyle bunu içine atıyorum. Diyorum ki yine bunu eğer bu akciğerine kaçırılırsa ben yine suni solunum, suni teneffüs yaparak bunun sağından solundan akciğere oksijen ve hava gönderirim. Ancak şişirilmemiş balon buraya girerse bakın ne oluyor. Ben buradan nereden hava göndereceğim bebeğinizin akciğerine?
Eyvah eyvah, tamamen kapattı.
Nereden göndereceğim? Gönderemem. Peki, canım sıkılmışsın, al bakayım. Al, bunu kaçımız yaptı şu ana kadar?
Ay çok anne yaptı.
Kaçımız yaptı?
Çok.
Peki.
Peki bunun nasıl bir tehlikesi var? Eyvah, bu da giriyor.
İşte aynı şey. Aynı şey. Ben buradan nereden suni solunum yapacağım? Yapamam. Tamam. Dolayısıyla iki şeye dikkat. Özellikle
Ben
poşet ve şişirilmemiş balon.
balondan vefat eden bir çocuğumuz vardı. Bu nasıl olabilir dedik değil mi? Biz hep şişmiş balon geldi pek çoğumuzun aklına. Oysa bu çocuk balonu yavaş yavaş, ne olacak onlar diş zaten kaşınıyor. Kemirirken kemirirken burayı tamamen,
Doğum günü partilerinde ne var?
en çok balonlar var.
Balon var. En çok balon var.
Her taraf balon.
Biraz önce onları da biraz sonra onları da göstereceğim.
Balon.
Dolayısıyla lütfen şişirilmemiş balon ve aynı zamanda plastik poşete dikkat, uzak tutalım. Hatta yaşı nedir biliyor musunuz Zahideciğim?
Nedir?
10 yaşına gelene kadar. Daha 5 sene önce 8 yaşında bir çocuğu kaybettik.
Çok büyük. Ay Allah korusun.
Buna 8 yaşında, 10 yaşına gelene kadar tavsiye etmiyoruz. Peki önlemlerimizi aldık.
Bilelim.
Bütün bunlara rağmen bebeğimiz ne oldu? Besliyoruz ve bir şekilde boğulma tehlikesi geçiriyor. Ya canım ne güzel alıyorsun, yiyorsun falan filan derken <laughs> yaptı.
Gitti. Ses.
Bu aşamada ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Peki bu aşamada bu tarafa geçebilir miyim?
Tabii ki.
Peki.
Lütfen buyurun.
Peki. Eğer bebeğimiz ağlıyorsa zaten hani ses çıkartıyor, <laughs> yapıyorsa dünyanın sonu değil. Birazcık hakikaten oradaki beylerin dediği gibi hafif hafif pıt pıt vurabiliriz, o zaten atar.
Beyefendi yapmıştı. Hı hı.
Ama eğer o ses gittiyse yapacağımız müdahale şudur. Böyle alıyoruz. Yere paralel şekilde, böyle tutuyoruz bebeğimizi.
Hı hı.
Kemiklerinin şuradaki kemiklerinin arasında hemen orta alanda kürek kemikleri arasında sertçe vuruyoruz 5 kere.
Hı hı.
Çok önemli, sert. Tamam. Dinleyin beni. Bakın çıkacak sesi dinleyin.
Oo.
Bu kadar sert.
Tamam, korkmayın. Biraz önce dediler ya hafif hafif. Zaten sona yaklaşmışsınız. Bebeğiniz nefes alamıyor. Görüyorsunuz neler oluyor oksijen beyine gitmediğinde. Dolayısıyla ay sırtını acıtmışım diye bir şey yok orada. Sert sert. 1, 2, 3, 4, 5. Eğer bu aşamada bebeğinizin sesi geliyorsa, <coughs> yapıyorsa süper.
Tamam. Orada kurtardık.
Ama bu 5 kereden sonra bakın eğer hala morarıyor hatta hemen çeviriyorsunuz karnına.
Bu sefer.
Karnına değil mi? Buraya. Biraz önce yaptığımız gibi içeriye ve yukarıya, içeriye ve yukarıya bu şekilde. Ne yapıyoruz? Akciğeri bastırıyoruz. Hava basıncını arttırıyoruz. Burada tıkayan nesneyi pıt diye attırmaya çalışıyoruz. Hatta böyle yarım litrelik pet su şişeleri vardır.
Hı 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 hı.
Hafifçe kapağı açıksa sıktığınızda pıt diye atar ya.
Ha. Aynı mantık.
Aynı hadise.
Aynı mantık.
İçeriye yukarıya, içeriye yukarıya, içeriye yukarıya. 5 kere. Hala ses yok mu? Yine çevirin. 1, 2, 3, 4, 5. Ses geldi.
Kurtardık.
Kurtardık. Her şey güzel. Bu aşamada bütün bunlara yapmanıza rağmen diyelim ki en kötü vakayı şu anda canlandırıyorum. Canım ne oldu sana? Ne oldu? Tamam, tamam bir dakika. Bir şey yok. İçeri yukarı, içeri yukarı, içeri yukarı, içeri yukarı. Yok, hala atmadı. Çeviriyoruz. 2, 3, 4, 5.
Oo.
Yok. Devam ediyoruz. Çeviriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Canım iyi misin? Yok, iyi değil. 1, 2, 3, 4, 5. Ve bayıldı kucağınızda. Muhakkak, muhakkak ambulansı arıyorsunuz ve suni solunum kalp masajına başlıyoruz. Onu da yakın gelecekteki programlarda anlatıyor olacağız.
Gösterelim. Tamam. Şimdilik bu kadar yeter ama yani bunlar çok uzak değil ne yazık ki bizim hayatımızda.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum doktorumuza.